Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta ne yapıyoruz arkadaşlar? Brawl Stars'ta ben artık size şunu göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Brawl Pass alınmıştır. Brawl Pass alınmıştır abi. Şimdi gördüğünüz gibi burada görevlerimiz var. Tabi bunların Nono yayınımızda hepsini yapacağım. Ama şimdi size bakın, olanlara bakın. Shelly'e aksesuar, ay yıldız gücü geldi. Nita'ya aksesuar. Sonra Colt'un zaten hepsi fulldü. Sonra bakın size Pam çıktı. Colonel Ruff'ın aksesuarını çıkartmaya çalışıyorum. Evet. Edgar'ın yıldız gücü çıktı. Jackie'ye aksesuar. Bir de bunlara bir 8 bite şey geldi. Gördüğünüz gibi. 8 bite bu gelmiş. Güzel. Buna falan gelmiş. Neye gelmişti hatırlamıyorum. Görmedim.
Only a change of worlds.
Bu zaten vardı. Hemen bakalım mı size yoksa istemiyorsunuz? Bu zaten vardı.
That'll teach you.
Oha, iki tane gelmiş. Bunların hepsini giyersek. Bakın. Bir takım oluşur diyelim. Bakalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepsi elimizde. Albay Ruff'ın bütün hepsi şu an burada görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şimdi öncelikle ben tek hesaplaşma giriyorum. Size hem de bir de şey önce şöyle ben çok kupa kaybetmek istemediğim için bunu size dene deyip göstereceğim. Hemen şöyle bir sıkalım. Bakın arkadaşlar, maç içi böyle gözüküyor. Yerinizde durduğunuz zaman böyle hareket yapıyor. Bazen yürürken de yapıyor. Bakın yerinizde duruyorsunuz. Bu şekilde yürüyünce oluyordu. Bir de böyle sıkıyor. Bence güzel bir sıkışı var. Şöyle de gidiyor. Bu normal gidişi. Çok anlatmayacağım bunu. Güzel bence. Albay Ruff'ın hem bir normal haliyle oynayacağım. Şimdi bunun bir de şimdi ben bu videodan sonra Nono Live'a geçeceğim. Nono Live'ı çekerim.
Sonra da işim biter. Şöyle ben bunları kullanıyorum. Bu kalpli malpli olan. Bir de kızgınlık olan var. Onu kullanıyorum. Hah, Jackie. Şöyle hızlı bir şekilde sıkabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi güzel bir kromatik yani. Ben beğendim. Aha. Hadi sık ona. Aferin aferin. Kaçamazsın ki dostum. Aldık. Bu içinden çıkan kalkanı hem arkadaşlarınız hem de siz alıyorsunuz. Bu size daha hem güç hem can daha hızla veriyormuş bildiğim kadarıyla. Bir de bunu hasar olarak kullanabilirsiniz. Ama ikinciyi alamazsınız mesela bunda kendiniz. Kim kaldı? Penny. Penny'cim gel bakalım buraya. Seni ultiye alacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey atıyor ve alıyorsunuz. Onu alabiliyorsunuz. Evet. Sizin de hemen bir de iki tane kutu gelecek şimdi. Onu açalım isterseniz. Aha! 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 Max! Max arkadaşlar. Max çıktı. Max çıktı. Max çıktı. Yes be. Yes be. Yes be. Max çıktı be. Max çıktı be. O Max çıktı be. Arkadaşlar Max çıktı be. Evet arkadaşlar, Max de bile çıkarttık. Yani aksesuarı bu arada alabiliyoruz. Şimdi 4 dakika olmuş. Ben çok uzatmayacağım videoyu çünkü ismi nedir? Şimdi şuradan bir adam da gelecek. Hem yayın çekeceğim hem de ben buna intro eklediğim için nasıl vurabiliyorsun ki? Tıkır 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 aldık. Yes be, yes be, yes be. Şöyle ağlama emojisi. Bu ağlamaydı galiba bildiğim kadarıyla. Tıkır tıkır tıkır. Şöyle alalım. Vallahi babam buradan beni <laughs> izlerse teşekkür ediyorum kendisine. Çok istemiştim ve sonunda para yatırdık arkadaşlar. Gerçekten parayı yatırdım. Şurada maço vardı, maço. Maço da mı ölmüş? Gel. Aha, bu da Max. Gel bakayım. Bunun da bu ultisi farklı.
Aldık. Evet. Bir isterseniz böyle size hemen, bu arada ben bugün bayağı da şuradan 7500'den şuraya kadar kastım. Bugün bir de emza alacağım yayında falan. Bugün yayını biraz erken açacağım. Akşam bayağı geçe kadar oynarım. Neden diyeceksiniz. Arkadaşlar ben bu şanstan sonra daha da bu oyunu çok daha fazla oynayacağım. Bakın Pam çıktı. Max çıktı. Edgar'ın yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Şeyin mesela yıldız gücü çıktı. Vallahi Allah var ki mutluyum anne.
Bunu açtım, yemeğe gelirken kapadım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bence Allah kapatık kapatık. Heh. Arkadaşlar neyse daha uzatmayacağım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim gençler. Görüşmek üzere. Bye bye. Noay ve yayınlarına gelmeyi unutmayın. İsmim The Gamer MTH.